Merhaba, bu videomuzda Arduino'yu kullanarak farklı bir seri haberleşme örneği yapacağız. Bu seri haberleşme örneğimizde iki tane Arduino'muz olacak. Birinci Arduino'muza bağlı bir ledimiz, ikinci Arduino'muza bağlı ise bir butonumuz olacak. Butona bastığımızda Arduino'daki öbür Arduino'daki led yanacak. Şimdi devremizi yapmaya başlayabiliriz. Burada birinci Arduino'muz var. Burada ikinci Arduino'muz var. Burada butonumuz, ledimiz, dirençlerimiz ve kablolarımız var. Birinci Arduino'ma butonumu bağlıyorum. İstediğim bir ucundan eksiye bağlanıyorum. Öbür ucundan artıya bağlanıyorum. Ve kalan öbür ucundan yine dirence bağladığımız ucundan Arduino'ya bağlanıyorum. İkiye bağladım. Sonra ledimi bağlıyorum. Ledin kısa bacağından eksiye bağlanıyorum. Ve kalan öbür ucundan, uzun ucundan Arduino'ya bağlanıyorum. Bunu da ikiye bağladım. Şimdi seri haberleşme kablolarımızı bağlayalım. Bir Arduino'daki T X'i öbür Arduino'daki R X'e bağlıyoruz. Ve aynısını öbür Arduino için de yapıyoruz. Evet, şimdi kodumuza başlayabiliriz. Şimdi birinci Arduino'muzun kodunu yazmaya başlayabiliriz. İlk önce integer tipinde butonumuzu bir tanımlıyoruz. Buton pin olarak adlandırıyorum. ikiye bağlamıştım, buraya yazıyorum. Ve yine integer tipinde buton pini okununu tanımlıyorum. Sonra setup'ıma geçiyorum.
Setup'ımızda pinMode komutunu kullanarak butonu buton pinini input olarak ayarlıyorum ve seri portu başlatıyorum. dokuz bin altı yüz hızında. Şimdi loop'umuza geçelim. Loop'umuzda buton pini okunanı yazıyoruz. Eşitliğini dijital olarak buton pinini okuyoruz. Sonra serial write'la buton pini okunanı gönderiyoruz ve on milisaniye bekleme koyuyoruz. Birinci Arduino'muzun kodu bu kadar. Şimdi ikinci Arduino'muzun koduna geçelim. Yine integer tipinde ledimizi tanımlıyoruz. Ledimi ikiye bağlamıştım, yazıyorum. Sonra yine integer tipinde gelen veriyi tanımlıyorum. Şimdi setup'ımıza geçelim. Setup'ımızda pinMode komutunu kullanarak ledimizi output olarak ayarlıyoruz. Sonra seri portu yine dokuz bin altı yüz hızında başlatıyoruz. Şimdi loop'umuza geçelim. Loop'umuzda while döngüsünü kullanıyoruz. Serial nokta available diyoruz. Yani veri varsa, veri olduğu sürece gelen veriyi okuyor.
Ve digital write diyoruz. L E D pinine gelen veriyi gönderiyoruz. Ve while'ın dışında on bir saniye bekleme koyuyoruz. Evet, ikinci Arduino'muzun kodu bu kadar. Şimdi yükleyip kontrol edelim. İlk önce birinci Arduino'muzun kodunu yükleyelim. Evet, yüklemesini tamamladı. Şimdi ikinci Arduino'muzun kodunu yükleyelim. Hata verdi. Şurada iki tane daha yazmışım. Evet, yüklemesini tamamladı. Şimdi devrimin kodumuz çalıştı mı kontrol edebiliriz. Bu arada e, yükleme yaparken buradaki T X ve X uçlarını çıkarmamız lazım. Yoksa hata veriyor. Şimdi programımıza bakabiliriz. Şöyle biraz yapayım. Evet, gördüğünüz gibi butona bastığımda L E D yanıyor, çektiğimde sönüyor. Bu arada ilk başta anlattığım gibi burada butona bastığımda Arduino T X, T X ve X uçlarından buraya gönderiyor. Bu Arduino da o veriyi alıp sıfır sayıda bir, sıfır sayıda bir ise önemli değil, direkt ledine gönderiyor. Bir ise ledini yakıyor, sıfır ise ledini söndürüyor. Bu videomuz bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.